Daha önce bir toplu taşıma aracında birine yer vermemek için uyuma numarası yaptınız mı?
Hayır.
Yaptım.
Genelde ayakta gidiyorum.
Evet.
Sanki görmezden geliyor.
Evet, yaptım.
Hiçbir zaman yapmadım. Yaptım.
Hayır.
Yaptım.
Ya uyuyor ya cama doğru bakıyor.
Birilerine yer vermemek için uyuma veya kitap okuma numarası yaptığınız oldu mu?
Şimdi yorumlayalım arkadaşı.
Ben o dayı bir tane dedi ya cama bakıyorum falan. Ondanım herhalde be sabit.
Sence bu abi yapmış mıdır numara?
Bu yapmış gibi ya sanki.
Değil mi tipinden?
Evet.
Buyursunlar, izleyelim.
Hayır, olmadı.
Hep verdiniz mi yer?
Evet, ben Antalya'da yaşıyorum zaten. Bizim orada kültür öyledir.
Birine yer vermemek için hiç uyuma numarası yaptığın oldu mu? Yorgun olabilirsin mesela.
<laughs> İzleyelim, yorum yap.
Oldu.
Nasıl, ne yaptın? Uyuma numarası mı yaptın? Kitap okuma numarası.
Kafamı cama koydum.
Daha önce bir toplu taşıma aracında birine yer vermemek için hiç uyuma numarası yaptınız mı?
Yapmadım.
Ya çok tereddüt ettiniz.
Ama yapmadım. Düşündüm ama yapamadım hiç.
Birine yer vermemek için uyuyor numarası yaptınız mı?
Evet.
Bu yer verse de <laughs> ben oturmam herhalde yani, sen otur falan.
Neden? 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 Bir dakika.
Üzülmesin diye yani.
Neden?
Hoş bir bayan kendisi. <laughs>
Kız arkadaşın var mı?
Yok.
<laughs> Arada magazinsel sorumu alayım. Kız arkadaşı yokmuş arkadaşlar. Kızlar. Özellikle fanları üzmemek için söylüyorlar ya genelde.
Evet. Yok, gerçekten yok. Olsa da söyler miyim? Söylemezdim herhalde olsa da.
Neden söylemiyorsun?
Yok ya, şaka yapıyorum, söylerdim. Çünkü yani kız arkadaş tarafında stres oluyor. Niye söylemiyorsun? Niye kimse bilmiyor tarzı bir şey olabiliyor.
Söylemeni istiyorlar.
Mecburen.
İlla kız arkadaşının olduğunu belirt her yerde.
Aynen.
İşte Instagram'a fotoğraflarımızı koy falan.
Ya çünkü Aynen öyle, bilirsin sen de.
Tabii tabii. Biz de ısrarla göstermek istemiyorum işte, bu benim özelim falan.
Özelim falan, evet. Erkeklerin tipi şeydir değil mi? Koyup ne olacak ya? Koysam ne olacak falan.
Peki gerçekten özelimiz olduğu için mi istemiyoruz bunu, yoksa <laughs> hani diğer alternatifleri yok etmemek adına mı? Hayır, asla öyle bir şey yok, hayır. Öyle bir şey yok tabii ki.
Yani.
Diğer alternatiflerle ne işimiz var bizim? Bir tane varsa bir tane kadını severiz.
Helal, güzel topladın yani.
Toplayabildiğim kadar <laughs> izleyelim.
Hayır.
Başka numaralar yaptınız mı?
Hayır.
Hep yer veriyor musunuz?
Hayır. Numara yapmıyorum ama yani vermiyorsam vermiyorum. Niye numara yapayım?
Az önceki arkadaş hakkındaki fikirlerin devam ediyor mu?
Hayır, değişti tabii. <laughs>
İşte her şey konuşana kadar, her şey konuşana kadar.
Geçelim, devam edelim.
Benim için çok değişmedi. <laughs> Böyle bir adammış değil mi? Devam edelim.
Hiçbir toplu taşıma aracında birine yer vermemek için böyle uyuma numarası, kitap okuma numarası falan yaptığınız oldu mu?
Olmuştur tabii, yaptık.
Ne sıklıkla yapıyorsun?
Devamlı yaparım.
<laughs> Alışkanlık haline getirmiş.
Genelde yorgun mu oluyorsun o yüzden?
Yok, yaşlılara yer vermiyorum ki kendilerini genç hissetsinler.
Adam işin kulbunu bulmuş ya.
Çok iyi ya.
Kendini genç hissetsinler diye yer vermiyor yani.
Vicdanı rahatlatıyor.
İşkence çektiriyor yaşlıya. <laughs> Benim bir hikayem var. Böyle otobüse bineceğiz yıllar evvel öğrencilik dönemlerinde lisedeydik hatırlıyorum. Bir basketbol maçına gideceğiz Karşıyaka'nın. Arkadaşım dedi ki tam bilet atalım. Benim pardon mezun olmuştum liseden, artık tamım yani öğrenci değilim. Tam bilet atalım, iki öğrenciye geçiyor o zaman İzmir'de. Tam bileti atacağız. Ben dedim yapmayalım öyle bir şey abi. Ben gerilirim öyle şeylerden çünkü. İşte ben biletimi alayım, o zaman para da yok cepte. Yok dedi abi, sen önden bin. Tam bileti at uza, ben arkadan yürüyeceğim. İyi dedim, geliyorum arkadan. Bindik abi. Ben çok gerildim ama. Tam bileti attım böyle şoföre göz göze gelmemek için. <laughs> Bir döndüm. <laughs> Otobüste kalabalık, direğe böyle <laughs> kafayı. Arkamdan arkadaşım geliyor. Şoför gülüyor. Arkadaşım gülüyor. Herkes gülüyor. Benim alnım falan şişti maça gittim. Neyse devam edelim ya.
Birine yer vermemek için uyuma numarası yaptınız mı? Mesela çok yorgun olduğunuz bir an.
Yo vallahi hiç yapmadım. Delikanlı gibi söylüyorum, hiç yapmadım. Her gün de Sultan Gazi'den Beşiktaş'a gelip çalışıyorum. Hiçbir zaman öyle bir şey yapmadım. Büyüklerime karşı, hanımefendilere karşı her zaman yer verdim.
Buradan da bir kamu spotu yapalım. Lütfen arkadaşlar yaşlılara yer veriniz otobüste.
Helal olsun.
Bu bir adaptır. Bizim adaplarımızda, örflerimizde, adetlerimizde yaşlılara saygı vardır. Mari, sizin orada bu var mıdır? <laughs> Nedir durum Almanya'da?
Genel olarak yaşlılar oturmak istemiyorlar. Kendini genç hissetmek istediği için. O yüzden böyle, aynen birazcık öyle.
Az önceki arkadaşın söylediği gibi.
O yüzden böyle yer verirsen biraz böyle şey diyorsun ya sen yaşlısın falan. O yüzden böyle biraz zor bir iş yani.
Allah Allah. Tam tersi aslında saygısızlık olarak addediyor.
Hı.